Gaffar Okkan P K K'lı, P K K'ya yardım yataklık yapıyor diyorlardı bizim komutanlar.
Anlatıldığı
Komutanlar anlatıyordu. P K K'lı, P K K ile bağlantısı var. Hizbullah ile bağlantısı var. Diyarbakır'ı karıştıracak. Yani vatan hainidir. Bunun gitmesi lazım. Gitmesi lazımdı. Görevi C Team'le vermişlerdi. Benim haberim yoktu. C Team'i o zaman Diyarbakır'daydı. Bir gün geç saatlerde bir baktım C Team'i dört beş tane lantla Silop'i Habur'a geldiler. Habur'a geldiler. Üstleri, başları çok yani görevden gelmişler. Belliydi. Bir hareket yapmışlar. Silahları da hepsi bizim iki tane her zaman iki tane silahımız vardı. Bir normalde gündüz taşıdığımız M on altı, bir de gece taşıdığımız keleş. Her zaman iki tane silah tabancamız vardı. Bir normalde Zigzag vardı, Smith Wesson'du, ben Smith Wesson'du böyle. Bunlar resmi. Bir de genelde Tarık denen Saddam İran, Saddam yapımı Tarık vardı. Ya Kuzey Irak'tan gelmiş P K K'nın kullandığı silahlar genelde. Onları kullanıyorduk. Baktım onlar şeyleri üniforma. İki tane de üniformamız vardı. Bir normal askeri, bir de şu anki P K K'nın giydiği üniforma. C Team'i tamamen P K K kılığının içinde gördüm. Üniforma girmişler, hepsi gelmiş. Yorgun. Yani Türkiye'nin en profesyonel askeri M A K'tır. M A K, M A K'ın üstünde kimse yok.
Hala devam ediyor mu
M A K var tabii. M A K devam ediyor. Geldiler, Mete ile toplantı yaptılar. Basın Kuzey Irak'a girin.
Evet.
Burada durmayın. Millet size sabah sizi görmesin.
E, suikasttan sonra mı?
Basın. Ha ha, aynı, aynı gece.
Suikastı yaptılar.
Yaptılar geldiler.
Terörist kıyafetlerinde
Aynı böyle, aynı terörist kıyafetiyle direkt Kuzey Irak'a, nereye? Süleymaniye'ye. Süleymaniye. Bunlar Süleymaniye'ye gitti. Süleymaniye'de üç ay mı? dört ay ya üç ay ya dört ay kaldılar. üç ay, dört ay sonra ortalık bayağı sakin oldu. Ya emniyet, adam emniyet müdürü. P K K'lı niye olsun ki? P K K'lı değildir. Sadece biraz daha zeki bir insandır. Bizden daha ileri görüyor. Şu günleri görüyor. Bak bu günleri görüyordu. Böyle adam kafası yok.
oyunlara çomak sokuyordu biraz, öyle mi?
Adam kafası çalışıyor. Yani boşu boşuna neden polis çarşının ortasında Kürtleri vursun, işkence yapsın. Şu biraz daha şeydi ya.
Hani ya bunun
Açıktı biraz daha. P K K'lı şu andaki insanlar gibi düşünüyordu ha.
şu an şu andaki gibi düşünüyordu yani. Türk açılımı.
Bizden daha akıllıydı. Şu andaki insanlar gibi düşünüyordu. Bizim gibi düşünmüyordu. Biz mesela o zaman adam
Siz canavar gibi görüyordunuz karşı tarafı P K K'lıyı.
aynı öyleydi. Aynı öyleydi. Yani adam yemin ederim bak Şivan Perver arabasında Şivan Perver'i biliyorsun. Onun kasetini yakaladık. Kaset kasetini arabasından çıkardık, adamın Nusaybinliydi. Öyle oğlu. Getirdik Şivan Perver. Aha ya adamı yakaladık. Şivan Perver dinliyor. P K K'lı bu. Onu bir şey yapmadı. Aşağıda biraz hırpalandı yani. Bunlar arabayla Arabayla şeye, e, bizim Tugay'a, Silopi ile Habur arasındaki Tugay'a gittiler. Orada Sikorsky bekliyordu onları. İki tane Sikorsky bekliyordu.
Evet.
Bunlar Diyarbakır'a, yani şey, Silopi'den helikopterle Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır'dan da Kasa tipi uçağa bindiler. Kasa tipi uçak Malatya'da
Çakıldı.
çakıldı. Yani bu böyle pilota deseler intihar et, intihar et. Uçağı şuraya vur, şuraya vur yapar. Yani bundan emin olsunlar, böyle oldu. C timi imha ettiler. C, C patlak verdi.
Daha şey pardon. Şeye patlak verdi.
C ortaya çıktı.
Hmm.
Ortaya çıkmasaydı infaz edilmezdi.
Çıktı.
Biz de eğer patlak vermeseydin, açığa çıkmasaydın, düşman seni deşifre etmeseydi bin yıl yaşardın. Deşifre oldun mu?
Kural budur yani, öyle mi?
Ha, deşifre oldun mu? Götürürlerdi. M A K bir gruptur.
Hangi timden var? Bunlar bir gruptur.
Muharebe, arama, kurtarma.
Tim.
Bak bazı yerlerde muhabere diyorlar. Muhabere değil, muharebe. Muharebe, arama, kurtarma grubu.
Savaş, savaş şeyi. Evet.
Bu grubun bünyesinde yirmi otuz tim var.
Hı hı. Hı.
Her timin başında bir yüzbaşı, bir üsteğmen, on iki tane başçavuş var.